Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber şehir savaşlarının part ikisine geldik. Şimdi hemen çarkımızı çevirelim şimdi hemen. Çarkımız nerede? Ha, şurada. Şimdi hemen çarkımızı çevirelim. En son beş En son kaç tane şehir almıştık bilmiyorum. Neyse hadi çevirelim. Ne geliyor? Ne geliyor? Hadi. Ne geldi? Kahraman. Kahramanımız geldi şimdi hemen. Düzenleme kahraman. Tam şuradaydı bak. Tam burada. Kahraman tam şurada. Kahraman. Şehir savaşları döndürmek. Tamam, şimdi ilk kahramanımızı alalım bir. Kahraman şurada. Ay ne oluyor? Kahramanımızı alalım. Bu ne? Antalya. Antalya al, alsın şöyle. Mersin'le de Konya bölsün şöyle. Tamam o zaman kendine göre alsınlar. Ben şöyle bir vereyim Antalya'ma. Antalyacık alsın. Artık Antalya'nın denizi olmayan bölgesi var. Artık Antalya'nın denizi olmayan bir ka- karası var. İyi. Heh, Konya vardı. Konya sen gel. Konya'da en büyük ilimizdi. Daha da mega büyük oldu. Hem Aksaray'ı aldı hem de Kahraman'ı alıyor. Part birde Kahraman'ı almış. Ay, Part birde Aksaray'ı almış. Bayağı iyi. Şu an en iyi Konya ile Tekirdağ gidiyor. Çünkü onlar iki tane şehir alabildi diye hatırlıyorum. Bir önceki bölümden. Konya şimdi bir tane, bir önceki bölümden bir, bu bölümden iki. Bir de Mersin alsın. Şöyle tam bölüyorum. Mersin alıyor, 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 al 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 al. Al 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 Mersin, Mersin, Mersin. Mersin alıyor. Mersin aldı, tamam. Şimdi hemen çarkımıza geçiyoruz. Çevirelim. Ne geliyor? Ne geliyor? Bakıyoruz. Dın. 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 Ve Ağrı. Ağrı geliyor, düzenleme. Her su da. Ay düzenleme dedim be.
Uf, Opera G X istemiyorum. Döndürmek. Tamam şimdi ağrı, ağrı. Ben bütün şehirleri dağıtıyorum. Güzel oluyor. Bütün şehirleri alıyor, mutlu oluyorlar. Van, Bitlis, Mus, Erzurum ve Kars. Yine Kars'ın en iyi Kars'a kaldı yine. Tamam o zaman Bitlis alsın şöyle. Bitlis'e dağıtalım. Ama Bitlis'te ne ara deniz vardı ya? Aa, bu Van Gölü. Bitlis'te nasıl deniz olsun? Daha Şanlıurfa'da bile deniz yok. Tamam böyle gidiyor. Tamam Bitlis aldı, şimdi Mus'umuz alıyor. Evet. Mus'umuz su Konya mı ya yandaki? Neyse bence Sivas'tır ya. Konya o kadar büyük olamaz. Bana bence Konya o kadar büyük olmamıştır diye geliyordur bana. He, o Erzurum mu? Hiç beklemiyordum Erzurum'u. Erzurum daha yukarıda değil miydi ya? Erzurum deyince bana bir soğukluk geliyor. Donuyorum. Erzincan, Erzurum ve Sivas deyince bana bir soğukluk geliyor. Üşüyorum. Neden bilmiyorum. Ama yine de üşüyorum. Şimdi alıyoruz. Su şehirler alıyor. Tam alıyor. Van alıyor. Van baya büyük. <sighs> Tamam aldı Van. Iğdır. Şimdi Iğdır'ı Iğdır da bayağı iyi. Iğdır küçücüktü. Iğdır kocaman oldu. Tamam. Bir de Kars mı kaldı? Hmm. Tamam. Bu arada benim memleketim. Neyse bu. Tamam alıyoruz. Kars. Tamam Kars. Tamam. Artık burada ağrımız yok. Ağrıyordu. Ama artık ağrımıyor. İyileştirdik.
Hadi ne çıkıyor? Gözümü kapattım ben. Sen görmüyorum valla. Ne? Kars. Ne az önce yine Ağrı'dan toprak aldın ya. Ha ne kadar? Ha doğru zaten. Şey oldu ya, gitti. Ay ben yanlışlıkla girdim. Sihirler Savaşı iki, Sihirler Savaşı direkt bu. O ikinci çarkımız. elli tane de yapabiliyoruz bir tane çarka. Şimdi ne çıkması? Kars. O Kars yani büyük. Mus'un aldı. Van'ın aldı. Iğdır'ın aldı. Ardahan'ın aldı. Ve Erzurum'un aldı. Artık Erzurum'dan Ermenistan'a gelmeyecek ama yine de bayağı büyüdü. Şimdi alıyoruz. Sen de Sur'la gel. Sur'dan al işte. <laughs> Alıyor. Aldı. Su alan sanırım Van'dı değil mi? Van ne ara? Oha Van. Bayağı büyüdü. Muz. Muz. Hı, muz değil muz. Hı. Hı. Tamam. Muz, muz da aldı. Ardahan, Iğdır falan vardı. Tamam. Bazı şehirlere kendisi kadar verdim. Bazı şehirlere de kendisi kadar verdim. Bazılarına yetecek kadar veriyorum. Bazılarına rastgele veriyorum işte. Artık Kars'ta yaşayanlar artık Kars'ta yaşayanlar artık Iğdır'da, Iğdır ya da Erdo, Erzurum'da yaşayacaklar. Tamam. Sizin tuttuğunuz şehir şu an gitti mi yoksa hala dayanıyor mu? Benimki hala dayanıyor. Ben sürpriz yaptım. En sonunda söyleyeceğim ben seri bitince. Tamam, Ardahan da bayağı büyüyor. Ardahan'ın ne ara gölü vardı ya? Ben vallahi hiç hatırlamıyorum bu Ardahan'ın gölü var mı yok mu diye. Ardahan da oluyor. Mesela hep doğudan gidiyoruz. Hadi batıdan Çanakkale ile Kırklareli mi çıktı? Evet, Kırklareli ve Çanakkale çıkmış. Iğdır. Çok basit bir isim ya. Iğdır.
Iğdır alıyor. Şu an benim tuttuğum şehir çok iyi gidiyor. Ama benim tuttuğum şehir hiç toprak alamadı. Benim tuttuğum şehir Anadolu'da. Tamam. Tam burada tamam gidiyor. O zaman çarkımızı çevirelim. Video çok uzun olmasını istemiyorum. Bu son olsun ya. Evet. Ne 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 çıktı? Kahraman çıktı. Ağrı çıktı. Kars çıktı. Bir de bu sonuncusu Diyarbakır çıkabilir. Mus çıkabilir. Diyarbakır çıktı. Ben biliyorum ya. İşte ben bu işi biliyorum be. Ben uzmanıyım bu işin uzmanı. Ardahan nerede? Ardahan diyorum. Diyarbakır. Tamam. Şehir savaşları döndürmekte bırakalım. Ne çıktı ya? Yine unutuyorum bak. Sinir oluyorum. Diyarbakır. Diyarbakır son olsun. Şimdi adı, adı Şimdi Malatya ile Adıyaman'a böldüm. Şanlıurfa'ya böldüm. Mardin'e böldüm. Bingöl'e böldüm. Mus'a böldüm. Batman'a böldüm. Mardin'e. Biz kaç tane şehre böldük ya? yedi, on, yedi sekiz tane vardır diye düşünüyorum. Tamam hadi alalım. Tamam aldı sen. Bu ne Şanlıurfa? Baya büyük bir il. Ah, baya büyük bir il. Denizi var mı? Yok. Denizi yok. Mesela benim tuttuğum şehirde de e, göl de yok. Dur göl var mıymış bakayım. Göl yok. Ve deniz yok. Göl ve deniz yok. İpucu. Bu, bu da ipucudur. Tam Batman. Part iki bu. Bayağı sürecek part on diye dersek ve on tane on sürerse hepsi on dakika, altı tanesi bir saat. Ee, işte bir, bir saat kırk dakika falan işte. Şanlıurfa aldı. Zaten Malatya ile Adıyaman'a çok az küçük kaldı zaten onlara da.
Diyarbakır mı? Tamam, iyi. Ay Diyarbakır diyorum. Diyarbakır gidiyor. <clears throat> Bu Adıyaman. Tamam, Elazığ. Elazığ alıyor. Elazığ alıyor, tamam. Tamam, bu son şarkı. Birazdan videomuz bekliyor. Bekleyin. Bingöl Mus kaldı zaten bir tek. Sonra hemen bitiyor. Bingöl Mus, Bingöl Mus. Tamam, Mus var. Mus da alsın. Tamam, Mus da aldı. Bitti mi? Bitti sayılır. Tamam, bitti. Videomuz bu kadar. Görüşürüz.